Başlamadan önce Atatürk kimdir bir hatırlayalım. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran en büyük lider. Atatürk çocukları çok severdi. Bu vatanı bizlere, yani geleceği olan siz çocuklara bıraktı. Şimdi size bir soru soracağım. Atatürk yaşasaydı ona ne söylemek isterdiniz? Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Ailenizden destek alarak sorduğum soruyu cevaplayıp benim de sizi izlememi sağlar mısınız?
Evet.
Ne diyorduk? Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.
Asya, ne söylemek isterdin Atatürk'e?
Şarkı söylemek isterdim.
Söyle bakalım.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Irgarlık savaşımda bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türklüğü güçleyen devrim var senin, yurduma çizdin ayrım yok senin. Gençlik senin, sen genç değilsin, ölmedim ölemezsin.